İnsan altı dakika kırk beş saniye boyunca göz göze kalınca kalpleri hızla çarpmaya başlar. Aşk ikisinin de ruhunu ele geçirirmiş. Saçmalığın daniskası. İki kişi altı dakika kırk beş saniye boyunca göz göze kalınca kalpleri hızla çarpmaya başlar ve aşk ikisinin de ruhunu ele geçirirmiş.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Mümkünatı yok, bilemezsin.
Feride, saçmalama. O dergiyi biz çıkarıyoruz.
Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende.